Biz sucuk yapıyoruz. Siyah üzümden ve beyaz üzümden. Bunu getirip güzelce sıkıyoruz. Ondan sonra kaynatıyoruz şeyde, kazanda. Güzel bir karıştırıyoruz, pişiriyoruz. Doğaldır. Malzeme organik. Tamamen un, toprak, şire. Başka bir şey yok.
Kendi cevizlerimizi kırıyoruz, ipe takıyoruz, asıyoruz. Ondan sonra gelip bulaşığı batırıyoruz. Asıyoruz yerine. Kuruduysa bir haftada 10 günde ancak kurur bu.
İşte hazırlanıyorum, herkese dağıtıyorum ha. Adamlarıma, çocuklarıma. Kışın yiyorum.